Vurur yüze. Bizim K O ile Reyna bayağı kötü kanka.
Falan filan.
Deme ya. <laughs>
<laughs>
Deme ya. Hani. İyisin tabi. İyisin tabi.
Ya şu oku bir daha oku sektirirse ben de seni sektireceğim bak, haberin olsun.
Sektir git lan. <laughs>
<laughs>
Kalender.
Geliyor burada. Burada dikkat et.
Kalender.
Dikkat et.
<laughs>
Sektir lan.
Aldık lan. <clears throat>
Bu, bu skin'i istiyor musun akvaryum?
İstemem kalsın.
<laughs>
Niye gözümü bozar o.
Akvaryum vardı. Bozar diyor.
Mouse'u havaya kaldırdım.
Arkadan.
Öldü. <laughs>
They play, they play.
A giriyorlar.
Eee, Yoru, rotate, rotate, rotate immediately. Çok güzel. Çok güzel. Bombayı düşürdün.
Biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Kanka bak bir ok atıyorum. Temsili.
Temsili. Hadi bakalım. Şimdi senin, şimdi senin götün de kalktı yani.
Bakalım nereye gidiyor. <laughs>
<laughs>
Nereye gösterdi acaba?
Ne bileyim abi.
O neymiş? O neymiş? Hile misin? Oğlum başım döndü ya.
They could rotate, be careful.
Ya vursana Sage çıkıp ya.
<laughs>
Allah Allah, duvarın kenarında bekliyor.
Bir de bunu Sage'e söyle bakayım bir bu şekilde.
<clears throat> Ee, Sage.
<laughs> Sage.
<clears throat> Yanlış anlamazsan beni orada hani duvarın kenarında yalnız başıma bıraktın ya.
<laughs>
Hani orada ben adamla çalışırken sen de çıkıp bir iki tane sıkarsan hani iyi olur. Adamı ben yüz bir vurdum. Belki bir kurşunda ölebilir. Olur mu?
Tamam kardeşim.
Abdurrahman verecek diye ben bekliyorum ama.
Ya he ya he. Vallahi götünden sallıyorsun ya.
Tamam al ben vereyim kardeşim, Allah Allah.
Hayır ben veriyorum artık arkadaşım.
E bak gördün mü?
Dalga.
Dalga nedir ya?
Dalga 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 dalga.
Aynen öyle. Dalga. Ya.
Gerçi kalkan alsaydın yine ölüyordun.
Lan oğlum ödüm koptu be.
Aynen kanka.
Baktım sana.
Kanka aklım çıktı ya. <laughs>
Kim var hala?
Ne yaptın oğlum sen? Oğlum, live game atıyor Batu şu anda.
Ya oğlum.
Ne yapıyorsun Batu?
Ay.
Guardian mı aldı o?
Gerizekalı.
Kanka gardiyanı <laughs> ben bunu başkası silah sandım.
Ya oğlum tek başıma niye gittim de öldüm orada ya?
Bak sen de.
Malım ben kanka çünkü. Malım malım.
Sıkıntı kardeşim ya.
Mutlu abi E at bakayım. Batu.
Nereden atacağım?
Çarptırıp sok içeri.
E, çarptırıp sok içeri her zaman yaptığın şey. Oradan değil.
Oradan hayır hayır oğlum.
Oradan değil amına koyayım. Oradan değil. Oradan değil. Ha kapıdan kapıdan ha oradaki kapıdan sokturup soksana.
Bir dakika.
Üçlük yap sok.
<laughs>
<laughs> Ya bak.
Batu tam anlamıyla siktir git ya.
Kanka ama ben atmayacaktım ki ya. Atmayacaktım.
Kanka sana kocaman bir siktir git demek istiyorum ya. Böyle ağız dolusu sana siktir git çekmek istedim ya.
Siktir lan!
<laughs> Oğlum bak. Bir dakika.
Oyun içinde hareket yap. Oyun içinde hareket et bir.
Hayır. Hayır bak bir dakika dur.
Oyun, oyun içinde hareket et.
De Detaylara bakıyorum. Buradayım buradayım buradayım.
Oğlum süre bitti hadi hadi.
Tamam dur atıyorum.
Tamam kanka next round atar siktir et.
E, tek hakkım var ya.
Hayır tek hak. Ha tek hakkın tamam o zaman bana fark etmez.
Tek hakkı var oğlum. Biliyordu çok emindi. Şuradan buraya su. Ha. Oo kitchen'a bak.
Ya oğlum. Az daha sokuyorum korktun ama değil mi bir an oraya gelince?
Ne?
Ben çıktım oyundan bu bu bu
<laughs> Al al. Bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse atıyormuşum ha.
Ya çok yakın kanka.
baya baya neredeyse atıyormuşum kanka baya baya.
Yalan mı?
Yalan tabii.
<laughs>
Ya bırak ya.
B B B B long B long B long.
Ya.
Oğlum yoru kaldı lan orada.
E'si var ya, atsın oğlum Allah Allah. Yoru kaldım.
Lan çok komik kaldı.
<laughs>
Çok komik kaldı salak.
Açın kapıyı ben giremedim. <laughs>
Oy!
Hotflex. Dalga.
Ben açılacağım ya. Her türlü ölüyor zaten. Oğlum.
Kanka sana sana özgüven verdim bak, özgüven anlıyor musun?
Attın o duvara ip bok yedim.
<laughs> Şimdi geri dönüşünün geri dönüşünün olmadığını biliyorsun ya.
Ace ace. Ace salın. Kardeş ace diyorum kardeş.
<laughs> Şimdi bırakıp çıkacak oyun. <laughs>
Apo ses ver senin burnunu kırarım ha.
Oğlum kanka ne diyorsun?
Ace atacaktım ya niye vuruyorsun?
Ama nereden bileyim ben senin neyi satacağını ya?
Kaç, kaç kere dedim Batuhan?
Kanka bangır bangır söyledi ama duvar işe yaramıyor.
He?
Bak gitti adamın ace'i.
Seni Amerika'da Yankiler düdükler inşallah.
Ya duan kabul olursa <laughs> ya gerçekten düdüklerlerse.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Kader olarak.
on dört canım kaldı can ver. Eyvallah canım. Apo'nun şu sessizliği beni bitiriyor ya.
Ne diyeyim kanka, götümü açıp oynayayım mı? Ne istiyorsun? Ne olsun istiyorsun sen?
Konuş oğlum. Sen konuşmayınca götünü açıp oynuyor musun?
Evet.
Oho yayın aç bakayım.
<laughs> Reyna sana götten gireyim.
Allah Allah.
<laughs> Hak etti kanka ama.
Kanka hiç kimse hak etmez ya.
Böyle bir şey diyorsun ha.
Ebe! Ebe!
<laughs> Ooo kral.
Nasıl e?
Böyle güzel.
Onu bana versene ya. Adam duvarın üstünde, onu ben bir alayım vereyim geri.
Oh my God.
Kanka böyle bir
Demin beni kurtardın bebeğim. Öpeceğim gel. Oh. Aa Alman. İşte Rahşe şöl.
Her ağzın dibi aynı.
İşte bu.
Öf.
E çözeceğiniz mi?
Öf. Sen nesin ya?
Ağzına ver, ağzına ver.
Apollo çok ciddi bir şekilde Batu bir gel şuraya bir gelin. Üçünüz gelin. Çok ciddi bir şekilde ağzına ver ağzına ver diye bağırışındaki hırsı aldın değil mi ya?
Aldım. Hepsi de kayıttaydı.
Ya hak.
Kanka senin girdiğin yere her türlü.
Kanka niye açtın kapıyı?
Ben açmadım ki, sen açtın.
Çaktırma.
Allah Allah. <laughs>
Niye açtım kapıyı dedim zaten.
He.
Kanka gerizekalı.
<laughs> Bir, bir arkadaşa bak.
Canları yok.
Bir arkadaşa bakıp çıkıyor ya.
Kanka çık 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 vurdu onu. Gerizekalı.
Şu harekete bak ya.
<laughs>
Aa, ağzına sıçtımın adamı. Orada yok, çık çık Apo. Ay hepsi orada.
Ağzına
Çok güzel.
Allah.
Ultinin içine ne güzel girdik la.
Oh my Ya havada attı ya. Üf.
At Q Q. At Q Q. Şuraya.
Ya sağda varmış.
İşte bu. Sage! Ananı s**eyim Sage. Tek sen ne ya?
Ama Ozi sen de niye çatışıyor adamla burada?
Ya bir sen de adama karşıya çıktım vurdum. Bak öldüm. Bak. Bak. Tamam. Gerekeni yaptın. Allah'ından bulsun. Gel geri.
<laughs> Geldim daha ne yapayım işte.
Ananı vursana reis. Vursana, neyi bekliyorsun?
Neyi vuracağım? Ya oğlum.
Bunu.
Ya oğlum sen saçma sapan ne konuşuyorsun ya? Oraya mı bakıyorum ben vursana reis diyorsun ya. Bütün dikkatimi dağıttın ya.
Tamam, öldün, sessiz ol. Oynayanlara <laughs> rahatsızlık verme. Sus.
<laughs> Sen niye verdin bana? Güzel.
Al. Lol işte. Dönüştüm canavara.
Tabii efendim.
Ya şu Batuhan'ın son derece soğukkanlılıkla bekleyişi ya LoL'de.
Kanka çünkü yani planlamalara göre yapıyorum, anladın mı? Kill almak benim için önemli değil. Önemli olan ben bir takım oyuncusuyum.
<laughs> Takım oyunu.
<laughs>
Takım oyuncusu.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ah be.
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Aa. Aa.
Man, please.
Kanka olayı gördün mü? Adam operatörle sıkacakken Sky kuş attı da kuşu onun hayatını kurtardı.
<laughs> O ne demek oğlum ya?
Kanka bak buradayım ya, neredesin sen? Gel bak gel. Adam burada ya duvarın kenarında.
He, he.
Tam şöyle tam şöyle geldim sıkacağım. Adam elinden kuşu çıkarttı, kuşa geldi, ben öldüm.
Oy!
Can vereceğim mi bunun şerefine?
Dur burada burada adam. Ya sen. O ne lan?
Ne oluyor lan dayı?
Adam gözümün önünde yok oldu.
Yok olur tabi. Ne? Bu Spike niye bende? Bu, bu Spike'ı bana veren sizin o enişteniz mi?
Heaven'da olabilir o dikkat.
Arka.
Bakıyorum. Helal. Şu an küfrediyor içinden. Ya da mikrofonu kapatıp da küfretmiş olabilir.
Ya ne diyebilirsin ki yani?
Ya işte geri zekalı öyle tarıyor yani. Geri zekalı olunca tararsın yani.
Esneme lan, esneme, iyice uykum getirdi, esneme lan.
Aman yarabbim.
Hmm. Tamam bu sefer vuracağım onu ben. O his geldi. Aldım çıktım bak, iyi izle.
I have ult, let's go B.
Dedim yıllarca gölgenizde kalamam. Oy.
Hani niye say niye base atıyor geri?
Sözün ne?
Ee,
Kim kim beyz atıyor?
<laughs> Oraya koymuş kanka çünkü.
Aynen oğlum, güvenli alana koydum, anladın mı?
Benim.
<coughs>
Oh yedim.
Kanka gerizekalı bu Reis ya.
Ya.
Neyse site'da site'da site'da.
One enemy remaining.
Sonuncu C-Link'te, sonuncu C-Link, sonuncu C-Link'te. Ya da Grass'ta olabilir. Grass'ta olabilir. Grass'ta olabilir. Grass'a baksana Batu.
Grass nere şura mı?
Batu Grass'a bak, Grass'a. Grass'a git oraya.
Grass ne?
Ha sol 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 sol. Aynen ora. Adamın kafasını, adamın yerini söylüyorum hala. <laughs> Grass nere diyor ya bana ya.
Kanka nere grass ya?
O baktığın yer işte kanka.
Bura bura bura.
Bir B'ye bas, bir map'e bas, mid'e bas.
Ha
Mid door diyor işte.
ba
Mid door orası grass kanka yani.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü.
Mid door demek grass demek. Ne bilmiyorum bunu?
benim benim cehaletim yani. Nereden bilebilirdim?
Double door desene.
<laughs>
Double door. Double door.
Bu arada hayatının round'unu oynadım Batu Flex şaka maka madafaka.
Ya oğlum bak sen ağzı.
Adam on beş vurmuş oğlum ya.
Allah Allah. Siz yokken ben hep otuzu kırk vuruyorum.
<laughs>
Ama siz olmadığınız için bunu ispat edemiyorum yani.
Attı onu şimdi. Bak Beyza atmış Beyza. Bak izle şimdi.
Senin yüzünden skill'i ben yedim A Q.
<laughs>
Bekledim yıllarca gölgenizde kalamam.
Hay babayın Heaven'da. Long'dan bakan oluyor mu?
Ben, şu an hiçbir şey umurumda değil. Ben senin T P'nin burada bekleyeceğim. Gelişini bekleyeceğim.
Tamam kanka bekle. Dur şuradan fade şey yaparım. Fade alıp geliyorum kanka. Bekle beni.
Let's make some chaos.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Tamam. Beklemede kal.
Oy.
Ne haber?
Sen ne diyorsun?
Grasta grasta grasta. Double door double door.
Ya bu ağzına tükürdüğümün grası neresi ya?
One enemy remaining.
Sonucu double door'da ya. Git A'ya git.
Garaj. Las garaj.
Eee.
Yorunun neden kamburu var?
Çünkü takımını taşımaktan dolayı.
Aa, aynen aynen. Carlos Tevez futbolu bıraktığını açıklamış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Üzücü.
Ne kadar üzüldün?
Çok. Aa!
Last player standing.
Bu Bevo da Türk büyük ihtimalle.
Türk müsün lan Viper? Şerefsiz.
Flank.
Main, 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 main. Kanka ikimiz kaldık.
Last player standing.
Kanka main diyorum sana kanka. Gerizekalı.
Allah kahretmesin, kopardı beni ya.
<laughs> Oğlum canımı kurtardım, ne var?
<laughs> Canımı kurtardım diyor ya. <laughs> Gerçekten daha söylenecek çok şey var da yani. Tutuyorum kendimi.
<laughs> Ölebilirdim orada.
<laughs> Keşke ölseydin, emin ol bu kadar gülmezdim. Senin yüzünden komaya geleceğim. <laughs> Öldürdüm kanka. Bayağı vurdum ona. Canı çok az. Sık kanka, sık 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 sık. Sık oraya. Kanka noktanın üstüne sıksana amına koyayım.
Nice. Oh, what?
Kanka çözdü adam, adam çözdü.
Defuser.
<laughs> T P'ye atar City'ye. Adam çözdükten sonra vurur. Sen nasıl bir çarsın ya?
Hayaletler sarmış etrafımı. Ne desem ki anlamam.